Bu videoda dünyanın en başarılı savaş pilotlarının üstün savaş başarılarını ve yaşadıkları zorlukları anlattım. Videomuza başlarken herkese keyifli seyirler dilerim. İlk olarak Alman savaş pilotu Erich Hartmann'la başlıyoruz. İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasından sonra Hartmann, bin dokuz yüz kırk iki Ekim ayında Doğu cephesine yani Barbarossa Harekatı'na gönderildi. Asıl uçağı Messerschmitt Bf yüz dokuz olmasına rağmen o da diğer pilotlar gibi bugün Ukrayna'da bulunan Mariupol'daki üsse Junkers seksen yedi Stuka sevkiyatına katıldı. Burada uçağındaki bir fren arızası nedeniyle savaştaki ilk kazasını yaptı. Daha sonrasında binbaşı Hubertus von Bonin komutasındaki bir birliğe atandı. Burada Alfred Grislawski, Hans Deimers ve Joseph Zwernemann gibi pilotlarla birlikte uçtu. Alfred Grislawski, savaş taktikleri konusunda zayıf olsa da Hartmann'ın büyük bir yetenek olduğunu bu birlikte keşfetti. Diğer bir hocası Paul Rossmann ise ona kariyerinde zirveye ulaşacağı savaş taktiğini öğretti. Gör, karar ver, saldır ve yok et. Savaş içindeki ilk uçuş görevini Paul Rossmann'ın gözlemleriyle yerine getirdi. Bu uçuş esnasında on tane Rus uçağıyla karşılaşmış ve Hartmann bunları vurabileceği hırsıyla uçuş lideri Rossmann'dan ayrılmış, bir düşman uçağının peşine takılmış ama bu Rus uçağını vuramadığı gibi çarpışmadan da son anda kurtulmuştu. Daha sonraysa azalan yakıtı nedeniyle üssüne geri dönmüştü. Bu emirsiz hareketi içinse üç gün hapis cezası almıştı. Bu olaydan sonra ise Hartmann'a Almanca'da genç, toy ve acemi erkek anlamında bu bir takma adı verilerek as pilotlardan biri olan Walter Krupinski'nin emrine verildi. yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz kırk üç yılında bir hava muharebesi sırasında bir Lavokin beş ile çarpışmış fakat uçağını yere indirmeyi başarmıştı. yedi Mayıs'ta Kursk Muharebesi esnasındaysa yedi Rus uçağını düşürdü. Ağustos bin dokuz yüz kırk üç yılına kadarsa Hartmann, doksan hava zaferi kazanmıştı. Ama on yedi Ağustos bin dokuz yüz kırk üçte bir Rus İlyushin İl iki ile girdiği çatışmada yara alarak Rus cephesine inmek zorunda kaldı. Yaralı olarak Rus askerlerinin eline geçti. Fakat yaralı halde taşınırken kaçmayı başardı. bin dokuz yüz kırk üç Eylül ayındaysa Staffelkapitan yani binbaşı rütbesine terfi etti. Ekim bin dokuz yüz kırk üç tarihi itibarıyla kazandığı hava zaferi yüz kırk sekiz iken yıl sonunda bu sayı yüz elli dokuza ulaştı. bin dokuz yüz kırk dört Mart ayında hava zaferi sayısı iki yüz iki oldu ve Hartmann Alman komuta kademesinin olduğu kadar Rus komutanlarında dikkatini çekmişti. Başına on bin ruble ödül konulan Hartmann'ın Rus pilotlar arasındaki lakabı Kara Şeytan'dı ki, bu lakabı uçağının kaputunda bulunan bir siyah lale resminden ötürü almıştır. bin dokuz yüz kırk dört yılının Mart ayında Hartmann, Gerhard Barkhorn, Walter Krupinski ve Johannes Wiese ile birlikte Hitler'in Berghof adı verilen rezidansına davet edildi. Burada birinci sınıf Alman Demir Haç Nişanı ile ödüllendirildi. bin dokuz yüz kırk dört Mayıs ayındaysa Amerikanların Alman petrol sahası Ploşti'ye saldırı planlaması üzerine Romanya'da görev aldı. Burada da Amerikan P elli bir Mustang uçaklarına göz açtırmadı. Temmuz ayında ise iki tane P elli bir uçağı düşürdü.
on yedi Ağustos bin dokuz yüz kırk dört itibarıyla iki yüz yetmiş dört zaferle Gerard Barkhorn'u geride bırakarak Luftwaffe'ın en iyi pilotu unvanına sahip oldu. Savaş bittiğinde üç yüz elli iki hava zaferiyle dünyada en çok uçak düşürmüş savaş pilotu olma unvanını ele geçirmiştir. Bu rekor henüz hiçbir pilot tarafından kırılamamıştır. İkinci hikayemizde Kıbrıs Barış Harekatı'nda üstün başarılara imza atan kahraman pilotumuz Cengiz Topel var. beş Ağustos bin dokuz yüz altmış dört yılında Rumlar Erenköy ve Mansur bölgelerine denizden hücum botları, karadansa tanklarla ve takviyeli piyade birlikleriyle ani bir saldırıya geçmişti. Türk kasabalarını havanlarla topa tutarak sahildeki Türk balıkçı teknelerine ateş açtılar. Adadaki Birleşmiş Milletler Barış Gücü Kuvvetleri bu katliam harekatı karşısında hareketsiz kaldı. Türkiye'den ilk yardım yedi Ağustos'ta dört uçakla yapıldı. Yapılan bu uyarı uçuşu, Erenköy'de üç gündür kahramanca direnen ve anavatandan yardım bekleyen mücahitler için bir umut ışığı oldu. sekiz Ağustos bin dokuz yüz altmış dörtte Türk Hava Kuvvetleri'nin harekatı gerçekleşirken, Eskişehir yüz on ikinci Filo Komutanlığı'nda oluşturulan dörtlü kolda lider pilot Yüzbaşı Cengiz Topel, iki numara pilot Üsteğmen İzzet Öztarhan, üç numara pilot Üsteğmen Altan Uçak, dört numara pilot Üsteğmen Ethem Sancar bulunmaktaydı. Cengiz Topel liderliğindeki kol, sekiz Ağustos Cumartesi saat on sekiz civarında Eskişehir'den havalandı. Bu harekatta Gemikonağı Yeşilyurt arasında kol hedefleri olan hücumbotlar görülür görülmez atış düzenine geçildi. Limanın hemen arkasında denize paralel uzanan yüksek dağlar nedeniyle denizden karaya doğru bir atış düzeni izlendi. Artık taarruzlar başlamıştı. Denizdeki hücumbotlar kaçmaya, uçaklarsa onları hedef almaya çalışıyordu. Bu uğraş içerisinde I F yüzde Süper Sabre tipi jet uçağımızı kullanan Cengiz Topel ilk dalışını yaptı. Hücumbot, hedef göstergesinde hızla büyürken bombasını attı ve yükseldi. İlk dalışlardan sonra kol tekrar atış düzenine girerek ikinci dalış için hazırlandı. İşte her şey o zaman oldu. Akdeniz üzerinde Erenköy'e gitmekte olan binbaşı Basri Yurdakul'un telsizinden şu sözler yankılandı. Cengiz Yüzbaşım uçağından dumanlar çıkıyor, atla. Cengiz Topel'in uçağı isabet almış, paraşütle atlamak zorunda kalmıştır. Cengiz Topel, paraşütle atladıktan sonra Lefke, Gaziveren, Elye ve Çamlıköy Türk yerleşim birimleri arasında bulunan Peristeronori Rum köyünün yakınından geçen bir asfalt yola inmiştir. Yere indiği zaman bir ayağının kırıldığı ve çene kemiğinin zedelendiği söyleniyor olmasına rağmen, bunun doğruluk derecesini belirtir bir kanıt bulunamamıştır. Cengiz Topel'in yere indikten sonra haritasından Lefke yönünü tespit ederek, o yöne doğru koşmaya başladığı ancak kısa bir süre sonra arkasından gelen bir jipte bulunan üç Rum asker tarafından yakalandığı, ayrıca mermisinin bitimine kadar kendisini korunduğu ve yanına hiç kimseyi yaklaştırmadığı söylenmektedir. Cengiz Topel'in yakalandıktan sonra başına gelenler konusunda birçok varsayım ortaya atılmıştır. Bir varsayıma göre Cengiz Topel, Peristeronori Rum köyü yakınlarında yakalandıktan sonra Güzelyurt'a götürülür.
Fakat tam şehrin girişinde beş yüz kadar Rum asker ve Grivas'ın adamları tarafından arabadan aşağıya indirilir. Elleri kelepçeli olduğu halde hemen orada konuşturulmak istenir. Cengiz Topel'in suskunluğunu attıkları dipçik darbeleriyle bozamayınca sinirlenirler ve arkadan üç el ateş ederek yaralarlar. Ancak Cengiz Topel'den bilgi almak isteyen Rum liderlerinin olaya el atmalarıyla Lefkoşa Rum Hastanesi'ne kaldırılarak ameliyat edilir. Diğer bir varsayıma göre ise Cengiz Topel'den önce Güzelyurt Hastanesi'nde tedavi edilip daha sonra Rum Manastırı'na götürülerek kendisinden bilgi vermesi ve televizyona çıkıp Türkiye aleyhinde konuşma yapması istenir. Cengiz Topel tarafından Rumların bu istekleri reddedilince kendisine canice ve acımasızca işkence yapılarak öldürüldüğü belirtilmektedir. Bütün bunlardan sonra Cengiz Topel, Lefkoşa Rum Hastanesi'ne götürülmüştür. Yüzbaşı Cengiz Topel'e savaş esiri muamelesi yapılması gerekirken, Rumlar uluslararası yasalara aykırı hareket etmişler ve onu şehit etmişlerdir. Cenazesi Türkiye'nin ısrarlı girişimleri sonucunda alınabilmiş. on bir Ağustos saat yirmi ikide Rumların elinde bulunan Lefkoşa Rum Hastanesi'nden Kıbrıs Türk Hastanesi'ne Kızılhaç temsilcileri tarafından bir tabut içinde getirilmiştir. Yapılan muayenede ölümün takriben altı ila kırk sekiz saat önce vuku bulduğu, yani büyük bir ihtimalle dokuz Ağustos akşamı şehit edildiği tahmin edilmektedir. Yüzbaşı Topel'in cesedinde bu tarihten sonra Rumlar tarafından bir otopsi yapılmıştır. Kahraman pilotumuz Cengiz Topel'i saygıyla anıyoruz. Şimdi de hikayesi ve başarılarıyla adından sıkça söz ettiren Sovyetlerin havadaki en büyük kozu olan Ivan Kozhedub'tan bahsedelim. O yalnızca Kızıl Ordu Hava Kuvvetleri'nin değil, Hitler karşıtı koalisyonun tüm savaş pilotları arasında en iyisiydi. Hayatım sonsuza dek havacılıkla bağlantılı. Gökyüzü olmadan yaşayamam diye yazmış Sovyet pilotu Ivan Nikitovich Kozhedub anılarında altmış dört düşman uçağını düşürdüğünü kaydetmiştir. Bu da onu İkinci Dünya Savaşı'nda Nazilere karşı savaşan tüm ülkelerin hava kuvvetlerinde en iyi performans gösteren savaş pilotu yapıyor. Kozhedub cepheye oldukça geç ulaşmıştı. Voronej üzerindeki ilk hava muharebesinde L A beş uçağı sadece Alman bombardıman uçaklarının değil, aynı zamanda Sovyet uçaksavar toplarının da ateşi altındaydı. Yine de Ivan Kozhedub hasarlı uçağını bir tarlaya indirmeyi başardı. Sovyet pilotun ilk başarısı, bin dokuz yüz kırk üç yazında gerçekleşen büyük ölçekli Kursk Muharebesi sırasında geldi. altı Temmuz'da ilk düşman uçağını düşürdü. Bir Junkers seksen yedi Pike bombardıman uçağı. Ertesi gün bir tane daha düşürdü ve dokuz Temmuz'da iki Alman Messerschmitt Bf yüz dokuz avcı uçağını daha listesine ekledi. Kozhedub hava zaferini şöyle anlatıyor. İki Messerschmitt beni kovalamaya başladı. Sakin bir şekilde yukarı doğru spiral çizdim.
Almanlar aşırı dik bir açıyla takip ettiler. Bu şekilde irtifa kazandıkça Almanların kaçınılmaz olarak geride kalacağını veya duracağını hemen fark ettim. En yakın Messerschmitt'i yakından gözlemlemeye başladım. Alman pilot gerçekten de kısa sürede momentumunu yitirdi ve hızını kaybedip durdu. Lavokinimi hemen çekiç başı dönüşüne soktum, Alman pilota doğru uçtum ve ilk iyi atılımımla onu alevler içinde bıraktım. Üsteğmen Kozhedub, ilk Sovyetler Birliği kahramanı yıldızını dört Şubat bin dokuz yüz kırk dört yılında aldı. O zamanlar, yirmi düşman uçağını düşürme başarısı vardı. altı ay sonra, ikinci bir yıldızla ödüllendirildi. O zamana kadar olan hava zaferleri kırk sekize çıkmıştı. Sovyet uçuş asının başarısının sırrı, bir durumu anında değerlendirebilme, riskleri doğru bir şekilde değerlendirebilme ve doğru eylem yolunu seçebilme yeteneğiydi. Kozhedub, bir savaş uçağını ustalıkla idare edebiliyordu ve farklı manevraları benimsemede ustaydı. Dokuma, kırılma, yakın tırmanış ve diğerleri. Ivan Kozhedub, hava muharebesinin temellerini hassas manevralar, saldırının ezici hızı ve son derece kısa mesafeden vurma şeklinde tanımlamıştı. Kozhedub, optik yargısını, görsel hafızasını ve gözlem yeteneklerini geliştirmek için sürekli çalıştı. Ayrıca fiziksel egzersizin önemini de anlamıştı. Fiziksel olarak formda olan bir pilot, hem yüksekten alçak irtifaya keskin inişlere hem de G kuvvetlerinin etkisine kolayca dayanabilir. Bazen, G kuvvetleri yüzünden her şey gözünüzün önünde kararır. Ve iyileştiğinizde hemen savaş ortamına geri dönersiniz ve yine herhangi bir irtifada veya hızda ve herhangi bir yönelimde görev yaparsınız. Fiziksel eğitimle çok şey başarabilirsiniz. Ön cephe koşullarında bile yoldaşlarım ve ben egzersiz için zaman bulduk. Ivan Kozhedub çok cesurdu. bin dokuz yüz kırk üç sonbaharında Dinyeper için yapılan savaşta, avcı uçağı örtüsü olmadan uçan on sekiz Alman bombardıman uçağından oluşan bir gruba tek başına saldırdı. üç bin beş yüz metre yükseklikten dik bir şekilde dalıyorum. Maksimum hız kazanıyorum. Muharebe formasyonunda panik yaratmak için kolun başına ateş açıyorum. Düşman grubuna çarpıyorum. Faşist topçular ateşe karşılık veriyor. Yörüngemden uzaklaşıyorum. Uçağı bir yandan diğer yana itiyorum. Bir an kanatlardan birinden, sonra yukarıdan, sonra aşağıdan beliriyorum. Motorum düzgün çalışıyor. Uçak her hareketime uyuyor. Sürpriz manevralar, sürekli dönüşler, hassasiyet ve hızlı aksiyon düşman formasyonunda karışıklığa neden oluyor. Uçaklar bombalamayı bırakıp dalışlarından çıkıyorlar. bin dokuz yüz elli bir yılında Ivan Kozhedub Kore'deki savaşa doğru yola çıktı. Komutası altında iki yüz on altı hava zaferi kazanan üç yüz yirmi dördüncü Avcı Havacılık Tümeni'nin başındaydı. Albayın muharebe sortilerine bizzat katılması açıkça yasaklanmıştı. Bundan sonra ünlü havacı hava kuvvetlerinin örgütsel yapılarında kaldı ve bin dokuz yüz seksen beş yılında havacılık mareşali rütbesine terfi etti. Kozhedub, Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sadece birkaç ay önce sekiz Ağustos bin dokuz yüz doksan bir yılında öldü.
Son olarak Biyonik Adam olarak bilinen İngiliz savaş pilotu Douglas Bader'ın hikayesine göz atıyoruz. Savaş öncesi bir uçuş kazasında her iki bacağını da kaybetmesine rağmen pes etmeyip savaştığı için ilham verici bir lider ve kahraman olarak kabul edilir. on dört Aralık bin dokuz yüz kırk bir yılında Reading Aero Kulübü'nü ziyaret ederken, bir cesaretle Woodley Havaalanı'nda alçaktan akrobasi yapmaya çalıştı. Uçağı, sol kanadın ucu yere değdiğinde düştü. Bader, Reading'teki Royal Berkshire Hastanesi'ne kaldırıldı ve bu kazadan sonra iki bacağını da kaybetti. bin dokuz yüz otuz iki yılında uzun bir iyileşme döneminden sonra Bader, yeni bir çift yapay bacakla yeteneklerinin mümkün olduğunca çoğunu geri kazanma çabasındaydı ve çabaları karşılığını vermişti. Özel olarak tasarlanmış bir arabayı kullanabiliyor, golf oynayabiliyor ve hatta dans edebiliyordu. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında savaş patlak verdiğinde Bader, kuruluşun engelliliğine ve çekingenliğine rağmen Cranwell bağlantılarını kullanarak orduya yeniden katıldı. Operasyonel uçuş için tıbbi bir kategorilendirmeyi yeniden kazanma çabasındaki ısrarı sonunda başarılı oldu. Bader'ın ilk operasyonel görevi bin dokuz yüz kırk yılındaydı ve o zaman bir Spitfire'ı ilk kez gördü. yirmi dokuz yaşındaki Bader, diğer pilotlardan önemli ölçüde daha yaşlıydı. Nisan ayında Duxford'a atandı. Bader uçuş kariyerinin bu aşamasında ilk kez savaş deneyimi yaşadı. Spitfire ile Dunkirk yakınlarındaki kıyıyı yaklaşık otuz bin fit yükseklikte devriye gezerken, önünde aynı yönde ve yaklaşık olarak aynı hızda uçan bir Mi yüz dokuzla karşılaştı. Bader, Alman pilotun acemi olmasına ve onu düşürmek için birden fazla atış gerekmesine rağmen çatışmadan kaçmıyordu. İkinci karşılaşması bir veya iki gün sonra bir Dornier'le oldu ve yüksek hızlı bir geçiş sırasında uçağın arka topçusunu susturarak bir çarpışmadan kıl payı kurtuldu. Dunkirk üzerinde uçuş operasyonları gerçekleştirdikten sonra, bin dokuz yüz kırk Haziran sonunda filo lideri olarak iki yüz kırk iki numaralı filoyu komuta etmek üzere görevlendirildi. Bu filo Fransa Muharebesi'nde büyük kayıplar veren ve moralleri düşük olan Kanadalılardan oluşan bir Hurricane birimiydi. Yeni komutanlarını karşı ilk başta kabul etmese de pilotlar, Bader'ın güçlü kişiliği ve özellikle bürokratik engelleri aşarak filoyu tekrar operasyonel hale getirmedeki azmi karşısında kısa sürede ikna oldular. on ikinci grup kurulduktan sonra, iki yüz kırk iki numaralı filo Duxford'da konuşluyken ona atandı. Britanya Muharebesi ilerledikçe, Bader kendini sıklıkla beş filoya kadar çıkan bir savaşçı filosunun başında buldu. Büyük filonun başarılarını ölçmek zordu. Çünkü büyük oluşumlar genellikle düşürülen uçaklara göre belirleniyordu. bin dokuz yüz kırk bir yılında Bader, kanat komutanı rütbesine terfi etti ve ilk kanat liderlerinden biri oldu. Tangmere'de görevli olan Bader, yaz kampanyası boyunca Spitfire kanadını ve Kuzeybatı Avrupa'daki operasyonları da yönetti. Bunlar, aksi takdirde Rus cephesinde görev alabilecek Alman Luftwaffe avcı birliklerini cezbetmek ve bağlamak için tasarlanmış bombardıman uçakları ve avcı uçaklarını birleştiren görevlerdi. Kanat liderinin avantajlarından biri, uçaklarına kişisel kimlik olarak baş harflerinin yazdırılmasına izin verilmesiydi.
Bu nedenle Bader'ın Spitfire'ının yan tarafına D ve B yazıldı. Bu harfler, onun radyo çağrı işareti Daksade'nin ortaya çıkmasına neden oldu. Ağustos bin dokuz yüz kırk bir yılına kadar Bader yirmi iki Alman uçağının düşürüldüğünü iddia etti. on dokuz Ağustos bin dokuz yüz kırk birde Bader düşürüldü ve esir alındı. Atlayarak kurtulmaya çalışırken protez bacaklarından biri uçağa sıkıştı ve bacağın tutma kayışları kopunca kurtuldu. Bader, kendisine büyük saygı gösteren Alman kuvvetleri tarafından yakalandı. Alman bir as pilot olan General Adolf Galland, İngilizlere hasarlı bacağından bahsetti ve onlara yerine yenisini bırakmaları için güvenli bir geçiş teklif etti. İngilizler on dokuz Ağustos bin dokuz yüz kırk bir yılında bacak operasyonuyla karşılık verdi. Bir İngiliz bombardıman uçağının paraşütle yeni bir protez bacak bırakmasına izin verildi. Bader, tedavi gördüğü hastaneden kaçmaya çalıştı ve sonraki birkaç yıl boyunca Almanlar için de büyük bir sorun teşkil etti. Kaçmak için o kadar çok girişimde bulundu ki Almanlar, bacaklarını almakla tehdit ettiler. Sonunda kaçışa dayanıklı Colditz Kalesi'ne gönderildi ve bin dokuz yüz kırk beş baharında birinci Amerika Birleşik Devletleri Ordusu tarafından kurtarılıncaya kadar orada kaldı. Bader daha sonra Paris'e vardığında her zamanki gibi, savaş bitmeden önce savaşa yeniden katılabilmek için bir Spitfire istedi ancak reddedildi. İngiltere'ye döndükten sonra Bader, bin dokuz yüz kırk altı Şubat ayına kadar hava kuvvetlerinde kaldı ve sonra orduya veda etti. Savaşın havadaki hakimleri olan en iyi savaş pilotlarının hikayesini derledim. Siz de en çok hangi hikayeyi beğendiğinizi yorumlarda belirtin. İçeriğim hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın.